Sunumumuzda VHF haberleşme sisteminden bahsedeceğiz. Daha önce haberleşme sistemlerinin temellerini, bozucu etkilerini gördük 4-5 haftadır. Şimdi uçaklarda kullanmış olduğumuz iki temel haberleşme sistemimiz var. Bunlardan en çok ve en yaygın olarak kullanılanı VHF haberleşme sistemi. Bu sistemi temel hatlarıyla anlatmaya çalışalım. Yüksek frekanslı VHF veya işte very high frequency olarak ifade ettiğimiz radyo haberleşme sistemi yer ve uçak arasında kullanılan ana haberleşme sistemidir. 118 MHz ila 137 MHz aralığında çalışan bu sistem radyo ve veri haberleşmesinde kullanılmaktadır. VHF haberleşme sistemi hava trafik kontrolörü, ATC, haberleşme ve raporlanma sistemleri, ACARS sistemleri, yaklaşma, ayrılma ve meteorolojik bilgi sistemleri gibi sistemler tarafından kullanılmaktadır. VHF aralığındaki, VHF aralığını daha önce söylemiştik, 30 MHz ile 300 MHz aralığındaydı. Bu aralıktaki radyo dalgaları direkt görüş hattında yayılırlar. Yani space wave olarak ifade etmiştik bunları. Dolayısıyla bu sinyaller iyonosfer ya da başka bir yerden yansımaz ve doğrudan belli bir istikamette hareketleri sürdürürler. VHF aralığının alt kısımlarında bulunan frekanslar iyonosfer tabakasından etkilenirken haberleşme için kullanılan frekanslar nadiren etkilenirler ki bu söylediğimiz değer hatırlarsak 3 MHz ile 30 MHz aralığı HF işaret aralığı. Dolayısıyla 30 MHz'in olduğu bölge HF'e yakın olan bölgeydi. İyonosfer tabakasından yansıyabiliyordu. Ama bizim kullandığımız haberleşme frekansları buradaki 118 ila 137 MHz olduğu için iyonosfer tabakasından yansıyan kısımdan oldukça uzak bir spektrumda bulunuyorlar. VHF verici menzil görüş hattı ile sınırlı olduğundan aynı frekansın karşılıklı müdahale olmaksızın birbirinden fazla yer istasyonu tarafından kullanılabilmesi mümkün olmaktadır. Tahsis edilen frekans bant aralığındaki kanal sayısı için sürekli olarak kanal artış talebi olmuştur. Tabi burada 117 ila pardon, 118 ila 137 MHz aralığı olduğu için frekans bantları aralarda boş bırakıldığı için örneğin işte sağ tarafta bu durumu ifade etmiş. Yani 25 kHz'lik kanal aralığında 760 tane toplamda kanal oluştururken 8.33 kHz'lik kanal aralığına geçerseniz 2280 tane kanal oluşturabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada belli bir kanal sınırlaması var. Oldukça, yani bu nerede daha çok ortaya çıkıyor bu durum? İşte çok yoğun bölgelerde ortaya çıkıyor. Çünkü VHF haberleşme biraz sonra menzilimizi de göreceğiz. Yüzlerce millik bir menzil oluyor. Dolayısıyla yoğun, işte Avrupa'nın olduğu bölgelerde ve Amerika kıtasında yoğun bölgelerde bu frekans bandı ile ilgili sınırlamalar ortaya çıkabilmekte. Güç değeri olarak işte 5 ila 25 wattlık bir güç değeri karşımıza çıkmış olacak. VHF mesafesi nedir? Ondan biraz bahsedersek. Burada tabii birçok faktör var VHF mesafesini etkileyen. Meteorolojik olaylar, biraz önce anlattığımız bütün olaylar 7-8 hatta 9 tane miydi? Bu maddeler bizim VHF sistemini aslında tamamen etkiliyorlar ama temel olarak bir VHF sisteminin mesafesi işte 1.1 çarpı irtifa olarak, feet olarak yüksekliğinizi düşünürseniz H'la burada bunun karekökünü alıp 1.1 ile çarparsanız işte buradan mil olarak, havacılık mili olarak yaklaşık mesafeyi bulabiliyorsunuz, VHF mesafesini. İşte örnek olarak ifade edilmiş burada. İşte uçağın 4000 ya da 40.000 feet'te olması durumunda bu mesafeler nasıl değişiyormuş ve bu söylenmiş. İşte 4000'in karekökünü aldığınızda buradan 1.1 ile çarptığınızda bu değeri 69 havacılık mili mesafe çıkarken uçağınızı 40.000 feet'e çıkardığınızda ve buradan 1.1 ile 40.000'in karekökünü aldığınızda ki yaklaşık olarak 220 millik bir mesafe ortaya çıkar. Ama kabaca bir hesaptır. Güzel hava şartlarında, uygun hava şartlarında bu mesafe daha da büyük değerlere ulaşabilmekte. Sağ tarafımızda da bakın bir tablo var. Yani bu formülasyonla elde edilen değerler bir tablo olarak ifade edilmiş. Uçağın irtifasına bağlı olarak buradan hangi irtifadaysanız işte 40.000 için yapmıştık mesela biz biraz önce gördüğümüz gibi. Buradan soldaki kısımdan VHF sisteminin menzilinin ne kadar olacağını buluyoruz. Örneğin işte eğer 60.000 feet yükseklikteyseniz VHF mesafeniz 300 mil değerlerine çıkabilmekte. Ama tabii dediğimiz gibi bu değerler bulunduğunuz meteorolojik şartlara bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Evet, bir VHF sisteminde neler bulunuyor? Geçen haftaki sunumlarımızda radyo haberleşmesiyle ilgili sunumumuzda alıcı ve verici birimi neler olduğundan bahsetmiştik. VHF sistemlerinde de bizim bir alıcı ve bir verici birimimiz olacak. Ve bu alıcı ve verici birimler bir araya getirilerek işte verici alıcı yapı ortaya çıkarılmış olacak. Buna İngilizce transceiver olarak ifade ediliyor. Neden transceiver deniyor? Çünkü transmitter, verici ve receiver birleştirilmiş ve bir alıcı verici yapısı oluşturulmuş. Neden? Çünkü alıcı ve verici birimlerimizin aslında biraz sonraki resimlerde de göreceğiz bunu. Birçok ortak kullanacağı yapı var. Nedir bu ortak kullanacağı şeyler? İşte Güç modülü, power supply'ınız ortak kullanılabilir. İşte hem alıcı hem verici için mutlaka bir frekans üretmeniz gerekiyordu. Burada frekans sentezleyici birimimiz vardı. Sentezler birimimiz vardı. Onun ortak kullanılma durumu ortaya çıkabiliyor. O yüzden de bu yapılar birleştirilmişler ve transceiver olarak ifade edilmiş bu yapı. Dolayısıyla transceiver olarak duymuş olduğunuz bir yapı aynı anda ya sinyal gönderiyordur ya da sinyal alıyordur. Hem sinyal gönderme hem de sinyal alma olaylarının aynı anda olması transceiver'larda mümkün değildir. Ya sinyal alacağız veyahut da sinyal göndermiş olacağız. Ama uydu sistemleri böyle değildi hatırlarsak. DME sistemi böyle değildi. Onlar da aynı anda sinyal alıp sinyal gönderme durumu ortaya çıkar. Ama bizim VHF sistemimizde bu durum ortaya çıkmıyor. O yüzden de sinyal alma veya gönderme işlemlerini aynı yapı üzerinden yapıp bunu bir push to talk switch, PTT olarak ifade edilen push to talk switch ile bu telsizlerin üzerindeki şöyle bas konuş mandallar vardır Türkçe ifade etsek. O mandallar bir sisteminizin verici mi alıcı mı olacağını gösteriyor, ayarlıyordur, ayarlar. Eğer mandal boştaysa, basmamışsanız sizin sisteminiz alıcı moddadır. Karşı taraftan sinyal alabilirsiniz. O mandala basarsanız eğer siz transceiver yapınızı ya da el telsiz de aynı yapıda çalışır, bir verici olarak çalıştırmış olursunuz. Başka ne var işin içerisinde? VHF antenlerimiz olacak yapı içerisinde. Ve bir de transceiver'dan, transceiver'ımız çünkü nerede bulunacak? Uçağımızda ENI kompartmanında bulunacak ve buradan bilgi şeyi, ses sinyali veya oluşturmuş olduğumuz, modüle ettiğimiz işareti işte antenlere göndermeniz gerekecek. Bunun için de koaksiyel kablolar kullanıyorduk. Hatırlarsak empedans değeri, karakteristik empedansı 50 ohm olan koaksiyel kablolar kullanılmış oluyordu. Şimdi bir VHF sisteminin içerisinde neler var? Biraz önce sadece bu VHF alıcı vericiyi genel hatlarıyla göstermiş olduk. Uçak içerisinde bakarsanız olaya neler var? Bir kere şu ortamdan ses sinyallerini almanız gerekir. Şimdiye kadar ses sinyalleri sadece şekillerimizde ses sinyali geliyor bir yerden diye düşünmüştük. Ama uçak içerisinde ses sinyalleri farklı kaynaklardan gelebilir. Tabii bunlar mikrofonlardır. Fakat mikrofonlar farklı yerlerde bulunabilirler. İşte bir uçak içerisinde dahili bir mikrofon olabilir. El mikrofonu kullanıyor olabilirsiniz. Bir boom set olabilir. Bunun mikrofon değeri olabilir. Veya pilotun oksijen maskesi takması durumunda boom seti kullanamayacağı için bu oksijen maskesinin içerisine bir mikrofon gömülmüş olabilir. Buralardan ses sinyalini elde etmiş olursunuz. Bir de push to talk switch'imiz vardı. Bakın push to talk switch'i side stick'in üzerinde olabilir. El mikrofonun üzerindeki bir Push talk switch'i olabilir. Buradan da siz sisteminizin alıcı ya da verici olmasını sağlayabilirsiniz. Veya dışarıdan bir ses işareti almışsanız eğer almış olduğunuz işareti sesli hale dönüştürebilmek için gene akustik ekipmanları kullanmamız gerekecek. Akustik ekipmanlarımız işte boom setin üzerindeki kulaklıkları olabilir. İşte dahili bir hoparlör sistemi olabilir. Buralardan da ses sinyalleri ne yapılabilir? Duyulabilir. Bunun için de bir tümleşik ses sistemi vardır uçaklarda. Ses kaynaklarını düzgün bir şekilde kontrol edebilmek için. Çünkü bir de bu ses sisteminden almış olduğunuz seslerinizi CVR dediğimiz, Cockpit Voice Recorder dediğimiz bir cihazımız olacak. Bu sesleri de belli kanaldaki sesleri de oraya aktarma durumu ortaya çıkacak veya frekans seçme işlemi olacak. Frekans seçimi yapacağız. Bunun için de radyo management panelimiz veya radyo kontrol panelimiz olacak. Bu radyo kontrol paneli üzerinden de biz VHF sistemi ile alakalı frekans değerlerinin seçimini gerçekleştirmiş olacağız. Radyo kontrol panelimiz nedir? Ondan biraz bahsetmiş olalım. Burada gene bir radyo kontrol paneli görüyoruz. Radyo kontrol panelimizi sağ tarafta da gerçek şeklini görmüş oluyoruz aslında. İki tane display'iniz vardır. Ekran üzerinde de görmüş olduğumuz gibi. Burada bir aktif frekans değerimiz vardır. Sağ tarafta da bizim hazırda bekleyen bir frekans değerimiz vardır. Standby frekansımız. Frekans seçme işlemi standby bölgesinden yapılır. Burası aslında seçmiş olduğumuz frekans değerini gösterir. Burada bizim konsantrik knob'larımız var. Konsantrik knob iç içe iki tane knob'tan oluşur. İşte bunun dış kısmıyla iç kısmı birbirinden farklı şekilde, bağımsız şekilde hareket eder. Dolayısıyla dış kısmıyla dış kısmını çevirdiğinizde buradaki tam sayıları değiştirebilirken üst tarafı değiştirdiğinizde noktadan sonra sağ taraftaki kısımları değiştirebiliyorsunuz. Frekansınızı ayarladıktan sonra burada transfer tuşuna basarsanız eğer bu seçmiş olduğunuz sağ taraftaki seçmiş olduğunuz frekans değerini sol tarafa atar ve sol tarafta bu frekans değeri aktif olur. Aktif frekans değeri budur artık. Bu frekans değeri üzerinden haberleşmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Sinyal alma veya verme işlemlerini. İki tane knob'umuz var. Frekans seçimi yapmış olduğumuz kısmımız var. Buradan seçmiş olduğumuz frekans değerleri öncelikle kalıcı bir hafıza birimine gider. Yani seçtiğiniz frekans değeri, buradan seçmiş olduğumuz standby için seçmiş olduğumuz frekans değeri kalıcı olarak saklanır bunun üzerinde. Çünkü sürekli olarak display'e ne yaparız lazım? Display sürücüsü üzerinden bu frekans bilgisini gönderip ekran üzerinde o bilgiyi okuyor olmanız lazım. Elektronik olarak da bunun için mutlaka bir kalıcı hafıza birimini ihtiyaç duymuş olursunuz. Ve seçmiş olduğunuz frekans değerini ne yapmamız gerekecek? Buradan bu çünkü sadece bir modül, yani burası frekansı seçtiğimiz yer, ara yüzümüz burası. Bu bilgiyi transceiver'a göndermemiz gerekecek. Transceiver'a da bu bilgiyi nasıl göndereceğiz? Dijital olarak gönderirsiniz. Dijital olarak da gönderebilmek için bunu bir ARIC 429 sistemi üzerinden belli bir formatta, 32 bitlik bir formatta bu sinyali gönderebiliyorsunuz. Arzu ederseniz bakın bununla ilgili videomuz da var. ARIC 429 sisteminin anlatıldığı, oradan onu da dinleyip 429 ile ilgili biraz daha bilgi sahibi olabilirsiniz. Test butonlarımız olacak bunun üzerinde. Bunun dışında ekran parlaklığının bizim burada VHF yazan kısımlarımız var. Bu kısımların bir arka planda aydınlatılması söz konusudur. Bu da gene bunun olduğu panelden bunun aydınlatılma işlemleri de gerçekleştirilmiş olur. Ve sistemimizde uçak tipine göre değişir ama ya da işte panel üreticisine göre 28 voltluk DC ile beslenebilmekte doğru akım sinyali üzerinden. Audio kontrol paneli, ses kontrol panelimiz var. Sol tarafta radyo kontrol panelimizi görüyoruz. Buradan gördüğümüz gibi uçağımızda 3 tane VHF sistemi bulunuyor. 2 tane HF sistemimiz bulunuyor. Ama demode de olsa buradaki ekran üzerinde var. Bazıları üzerinde gözükmüyor. AM bandı var. Amplitude Modulation. Bu karasal yayın yapan bir sistem ama yani bu yayın yavaş yavaş uçaklar dışında karasal yayınlarda da yavaş yavaş terk ediliyor. Çok fazla bu sistem üzerinden yayın yapılmıyor. Genellikle günümüzde 3 tane VHF sistemi haberleşme açısından bizim bir de HF sistemimiz var. Selective Calling dediğimiz self call sistemimiz var. Daha sonra anlatacağız. Onun bir uyarı lambası var burada. Bu lambayı görmüş oluyoruz. Alt tarafta da radyo kontrol panelimizde işte VOR, ILS, işte Glide Slope, Navigation, ADF bununla ilgili frekans değerlerini girmiş olduğumuz kısım bulunacak. Sağ tarafta ise audio kontrol panel görüyoruz. Audio kontrol paneli biz ne için kullanıyoruz? Hem üst taraftan işte VHF 1 sistemini aktif etmek istiyorsanız buradan basmanız gerekir bunun üzerine. Bastığınızda bu sistem aktif olur. Artık oradan ses sinyali duyabilirsiniz. Bunun alt tarafındaki knob'la da buradaki ses sinyali ne yapabiliyorsunuz? Artırıp azaltabiliyorsunuz. VHF2, VHF3 için var. HF1, HF2 için aynı şekilde ses ayarı gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya aşağıda görmüş olduğumuz bizim yardımcı seyir sefer sistemlerimiz vardı. Bu yardımcı seyir sefer sistemleri tanımlama kodları, Morse kodu şeklinde sesli tanımlama kodları gömüyordu. O kodları seslerini artırıp azaltabilirsiniz. Onları da aşağıdaki panel üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunları VOR'lar, işte markerlar, ILS'ler, MLS'ler onları görebiliyoruz. Veya yolcularla veya kabindeki diğer kişilerle haberleşme sistemlerinde seslerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. 320 uçağına ait kabaca bir sistemimiz var. Kabaca sistemimizin üzerinde neler varmış bakın. Bir audio kontrol panelimiz var. O sesleri aldığımız kısımdı. Daha sonra bir radyo management panelimiz var. RMP panelimiz var. Buradan frekans değeri seçimi yapılıyor frekans sentezleyici üzerinden. Ve bu bilgileri bir transceiver'a gönderiyorduk. Tabii buraya bir de hangi bilgi gelecekti bizim için? Push to talk bilgisi gelecek. Yani transceiver mı, transmitter mi olacak, receiver mi olacak? Onun bilgisi gelecek ve VHF anteninin de üzerinden de bu sinyali göndermiş olacağız. Evet, basit bir transceiver sistemi, analog bir VHF sistem. Bu analog VHF sistemimizde neler var? Biraz onlardan bahsetmiş olalım ekran üzerinde. Evet, bizim ne demiştik? Bazı birimleri siz ortak olarak kullanabilirsiniz. Örneğin power supply. Hem alıcıya power supply lazım hem vericiye power supply lazım. Frekans sentezleyici, frekansı seçtiğimiz kısım, frekansı oluşturduğumuz kısım. Bu katın mutlaka ortak olarak kullanılması gerekecek. Çünkü hem alıp hem verirken sinyal almanız gerekir. Bunun dışında tabii bir alıcı ya da bir verici için kendi başlarına kullanabileceği sistemler var. İşte receiver devreniz olacak. İşte sinyal aldığınızda, bir ses aldığınızda bu ses üzerindeki gürültüleri ortadan kaldırabilmek için bir squelch devresi olacak. Veya otomatik gain, otomatik kazanç devresi olacak. Burada dediğim gibi hepsi gösterilmemiş. Bu alıcı ilgili birimlerimizin olur. Bir de verici birimimiz olacak. Bu verici birim üzerinden de sinyallerin işte ne yapıyorduk? İşte alıcıda demodülasyon yapıyorsanız vericide de modülasyon işlemi yapmanız gerekecek. Onunla ilgili devrelerimiz olacak. Yükselteç devreleri olacak. Sinyali daha büyük güçlerde dışarıya transfer etmek için veya işte güç değeri 5 ila 25 arasında değişiyordu. Bu değeri ayarlayabilmek için mutlaka bir yükselteç devresine ihtiyacınız var. Aynı şekilde sol tarafta da yükselteç devrelerini görüyoruz. Çünkü bu yükselteç devreleri gelen zayıf işaretlerin yükseltilmesini sağlayacaktı. Ve bir PTT dediğimiz push to talk switch'imiz var. Bas konuş tuşumuz. Bu tuşa bastığınızda mandalınıza normalde işte bu receiver modundadır, alıcı modundadır. Eğer bu tuşa basarsanız sizin sisteminize verici modunda sinyal göndermesini sağlamış olursunuz. Bir de üst tarafta radyo panelimiz vardı. Bu radyo paneli üzerinden de ne yapabiliyorduk biz? Frekans sentezleyici ile çalışıyor. Onunla eşlenik olarak çalışıyor. Bu aradaki hattımızda 429'da ARINC 429. Bu sistem üzerinden biz frekans değerini sentezleyiciye radyo panelden almış olduk. Veya bir de audio kısmı vardı, ses kısmı vardı.
Buradan da sesin yönlendirme işlemlerini yapmış oluyorduk. Dijital sistem, bu da dijital olarak karşımıza çıkıyor. Biraz öncekinde yani analog olarak belli işlemler gerçekleştirilmişti. Her zaman söylediğimiz olay var. Neydi? Eğer yazılım iyi ise az donanım, eğer yazılım kötüyse veya azsa çok donanım ihtiyaç duyarsınız. Burada da dijital sistemlerde de yazılım daha ön planda olduğu için daha az donanım kullanmış olursunuz. Gene değişen bir şey yok. Yapısal olarak frekans sentezleyici mutlaka kullanılacak. Gene devre içerisinde alıcı katımız olacak. Squelch gürültünün bastırılması olayı olacak veya verici katımız olacak. Oradan da sinyalin gene transferi sağlanmış olacak. Tabi dijital sistemlerde sadece veri ses haberleşmesi yapılmıyor. Buralarda veri haberleşmesi de yapılıyor. Veri haberleşmesi SELCAL sistemi bunun üzerinden çalışabilir. ACARS sistemi VHF sistemi üzerinden çalışabilir. Onların içinde işte ARINC 429'un dışında 618 gibi sistemlere has veri haberleşme kısımları da bulunabiliyor. Diğer sistemler üzerine veriler alabiliyor. Veya işte bu bilgiler dijital olarak bir CVR üzerinde saklanabiliyor. Antenlerimiz var. VHF antenlerimiz var. VHF sistemi 3 tane olduğu için VHF sisteminin 3 tane anteni bulunacak. Bunlardan 2 tanesi uçağımızın üst kısmında olacak. İşte burada isimlendirme VHF left, VHF right veya VHF center olarak isimlendirilmiş. Üst tarafta görüyoruz antenimizin yapısını. Bu aslında antenimizin şey kısmı, yani üst kaplama kısmı. Biraz önce söylediğimiz olaylar geçerli bu kaplama kısmı ile alakalı. Kaplamaların manyetik alanı geçirebilen özellikte olması lazım. Ona göre hareket edilmesi gerekir. O yüzden de işte kevlar veya cam elyaf alaşımlı malzemelerden yapmanız gerekir bunu ki sinyaller içeriye girebilsin. Ama bunun dışında da başka etkiler vardı. Üzerinde oluşabilecek statik elektrik yüklerinde bir şekilde ne yapmanız gerekir? Gövdeye aktarmanız gerekir. Statik deşarj püsküllerinden dışarıya atılabilsin diye.